Evet arkadaşlar. Bugünün konusu da kabızlık olacak. Kabızlıktan kısaca bahsetmiş olalım. Aslında birçok insan şu anda kabızlığı çekiyor ve kabız olduğunun bazı insanlar farkında bile değil. Çünkü sürekli rutini haline gelmiş durumda. Dışkılama dediğimiz şey çok cıvık veya aşırı katı, zorlanarak yapılabilen bir şey değildir arkadaşlar. Dışkılamayı hızlı bir şekilde dışarıya atıp bağırsağın rahatlamasını sağlamalıyız. Ama direkt olarak ani bir durumda kabızlık gelişmişse bunun için evde doğal yollarla ne yapabiliriz ondan kısaca bahsedelim. Ve eczaneye gittiğiniz zaman size tam olarak nelerden bahsedecekler ve size hangi tedavi uygulamak isteyecekler veya doktora gittiğinizde onlardan da bahsetmiş olacağız tabii ki. Şimdi kabızlık tam olarak <clears throat> nasıl oluşur ve bunun çözümü nedir? Öncelikle buradan başlayalım. Kabızlığı oluşturan faktör aslında bağırsaklarımızın içerisinde evinizdeki halı gibi düşünün arkadaşlar. Halının dibine bir sürü pislik iner ya, biliyorsunuz değil mi? Üste doğru da böyle kılları çıkar halının. Bağırsaklarda bu şekilde birer yapıdır. Ve bu yapıların altında suyu tutan bir mekanizma vardır. Belirli hormon eksikliklerinde, bu iyot eksikliği bile olabilir bu arada. Ufak tefek hormon eksikliklerinde olabilir veya yediğiniz içtiğiniz farklı bir şeye bağlı olabilir. Bu arkadaşlar artık su tutma işini yapamaz hale gelir. Veya probiyotikleriniz eksilmiş olabilir. Bağırsaklarda bizi koruyan ve o bölgenin hızlı bir şekilde işini düzgün bir şekilde yapabilmesini sağlayan probiyotikler orada eksilmiş olabilir. Probiyotikler bağırsağın içerisindeki işçilerdir arkadaşlar. Bunlar eksildiği zaman bu faktörlere bağlı olarak biz kabızlığı görüyoruz. Kabızlığı doğal yollarla dışarıya atmak ve bunu tedavi etmek istiyorsanız en mantıklı çözümlerden bir tanesi bir kase yoğurdun içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı eklemek. Zeytinyağı ile aslında biz ne yapmaya çalışıyoruz? Bağırsakları yumuşatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bu bağırsaklar yumuşadıktan hemen sonra yoğurdun içerisindeki probiyotikleri kullanıyoruz. Yoğurdun içerisinde çok zengin olmasa da bazı tür probiyotikler hala canlı olabilir. Ve bunlar bağırsağımızın içerisine girdiği an itibariyle o bölgedeki asker sayısını çoğaltarak hızlı bir şekilde dışkılamayı kolaylaştırmaya yarayacak preparatların başında gelir. Peki bunun dışında ne yapabiliriz? Bunun dışında eczacınızdan probiyotik isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz problemleri sürekli yaşıyor olsanız da, yani yaşamıyor olsanız da hiç fark etmez. Kabızlık gibi bir durumunuz varsa direkt olarak ilaç kullanmaktansa öncelikli olarak bu söylediğim zeytinyağı yoğurdu yapabilirsiniz. Sonrasında sadece 2 gün beklemeniz yeterli olacak. 2 gün içerisinde hiçbir değişim yaşanmadıysa probiyotik kullanmaya başlayabilirsiniz. Probiyotikler hızlı bir şekilde bizim dışarıya çıkışımızı kolaylaştıracaktır. Fakat benim anlattığım gibi bir durum söz konusu değilse, zaten 4-5 gündür dışarıya çıkmadığı problem yaşıyorsanız burada farklı müdahaleler gerekecek. Bu farklı müdahalelerden kastımız da ne olabilir? Lavman olabilir. Lavman nedir? Sıvısı vardır, kremi vardır arkadaşlar. Kremi ya da sıvıyı uç kısmından itibaren makattan içeriye sokarsınız.
Sonrasında sert bir şekilde içeriye bastırdığınız zaman aşırı acı hissiyatı yaratabilir. Düzgünce ve hafif bir basınçla limon sıkar gibi minik minik içeriye bastırdığınızda içeriye doğru sıvıyı ya da kremi vermiş olursunuz. Bağırsakların içerisine sıvıyı ya da kremi doldurursunuz. Ya da diyorum çünkü iki tipi var. Ya sıvı veririz ya krem veririz. O anda doktorunuzun ya da eczacınızın tercihine göre değişiklik gösterebilir. Sonrasında bununla beraber dışkılamayı yaklaşık 5 ya da 6 dakika içerisinde görmüş oluruz ve bu işlemi tuvalette yaparız arkadaşlar. Diğer yöntemleri de yani benim söylediğim yöntemleri de işte yoğurttur vesaire, onlar artık kabızlığın birinci ya da ikinci gününde yapılması gereken şeyler. Ama çok ileriye gittiyse, bağırsaklardan bu dışkının acil tarafından dışarıya atılması gerekiyorsa lavman yapabilirsiniz. Eczacınıza danışmayı unutmayın. Doktorunuzdan yardım almayı kesinlikle unutmayın. Kabızlıkla alakalı anlatacağımız şeyler çok yaygın ve çok fazla değil. Doğal olarak en azından kısa da olsa bir bilgi alabilmenizi sağlamaya çalıştım. İnşallah yeterli olmuştur. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun.